Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Arma üç Breaking Point moduna bakacağız. Arma arkadaşlar benim çok oynamak istediğim bir oyundu. Ee, tabii sizin oyuna olan ilginiz benim için çok önemli. O yüzden ilk videom deneme amaçlı olacak. Yanımızda, yanımızda çağımızın model mucidi, evlerimizdeki birçok şeyi üreticisi, ithalatçısı, imalatçısı.
Ne dağıtıcısı?
Her şeyi. Ve evet, bir de dağıtımcısı var. Cüneyt Bey, filozof, hoş geldiniz.
Selamünaleyküm, hoş bulduk.
Şimdi arkadaşlar biz Cüneyt'le daha önce buluştuk çünkü oyunun gerçekten o bölümleri çok sıkıcı olabiliyor. İşte birbirini bulmaya çalış vesaire filan. Ee, ve şöyle iki tane Hunter diyelim. Çünkü Hunter'ız. Ee, bu şekilde işte takılıyoruz etrafta.
Cüneyt yol düzeltiyor.
<laughs>
Gel abi böyle gel.
Evet.
Böyle gel. Çok güzel.
Şöyle, tamam, Cüneyt'in gittiği yerlerden geçiyorum. Devam et kanka. Yuvarlan yuvarlan. Top gibi adamsın ha. Oo maşallah.
Oldu mu şimdi bu?
Atira'ya doğru yola çıkacağız arkadaşlar.
Huhu!
Kanka ne yaptın lan?
Kanka C dört attım.
Kanka nasıl buldum? Yine bu oyunda da gitti C dört buldu adam ya.
<laughs>
Ne oldu?
Ayrıca bıçak da atabiliyorum la.
Arkadaşlar.
Biliyor musun onu?
Yok, bıçak mı attın?
Bak şimdi.
Y- yere mi atıyorsun? Oh! Nasıl yapıyorsun lan onları?
Kankam bıçak vardı attım. Şimdi birik atıyorum.
Bıçakçı.
Tuğla atıyorum. Bak şimdi.
At bakayım.
Tuğla at.
Vallahi bilmiyordum.
Poteri atıyorum.
<laughs>
Bak şimdi hop. Poteri at.
Evet. Şimdi Atira'ya doğru gidiyoruz ve e, East yani şöyle E bölgesine doğru gideceğiz.
Atacak bir şey kalmadı.
Şöyle kanka dümdüz koşmamız lazım.
Tamam. Pardon.
Arkadaşlar modu bilmeyen, oyunu bilmeyenler için biraz böyle bir küçük çaplı bir bilgilendirme olsun. DayZ gibi bir oyun diyelim. Yani bir mod diyelim daha doğrusu, oyun değil. Arma'nın çünkü birçok modu var. Bu da DayZ e, tarzında bir modu. Ben çok keyif alıyorum. Tabii sizlerin keyif alması benim için daha önemli. O yüzden bir deneyelim bakalım. Hoşunuza gidecek mi? Eğer video hoşunuza giderse, oyunu beğenirseniz yorumlarda belirtin ve aynı zamanda like atmayı da unutmayın. Şimdi oyun bayağı büyük bir açık dünya oyunu. Ee, ve P V P üzerine şu an bu server. Cüneyt'le bakalım birlikte hayatta kalmaya çalışıyoruz. İkimiz de silahlarımızı bulduk.
Ve hiç yapmadığımız bir şey koşmak. Yani onu yapıyoruz.
<laughs> Evet. Oyunda hiç koşmuyorsunuz. Çok fazla koşu var ya, şakası bir tarafa. Bol bol koşacaksınız yani. Şöyle etrafa da kolaçan etmeyi unutmamak lazım çünkü ateş falan ettik. Hatta ateş etmekte kalmadık. Cüneyt Bey yine bombacılığını gösterdi. Bomba attı, sağa sola patlattı vesaire.
Biri gelsin bizi vursun. Adam görmek istiyorum ya. Adam olan
<laughs> Kanka oraya giriyorsun da inşallah. Ha, gerçi biz grup yaptık Cüneyt'le. O yüzden isimlerimizi görebiliyoruz böyle karakterlerimizin üstünde. Cüneyt'le grup yaptık da gerçekten çok tuhaf bir cümle oldu.
Evet. E, sakın evde deneme <laughs> diye.
<laughs>
Olur komşunun çocuğu gelir. <laughs>
İsmi Cüneyt olur filan.
He, aman.
<laughs> Şimdi arkadaşlar Atira'ya doğru gitmemizin sebebi Atira gerçekten çok sağlam şehirlerden bir tanesi. Ee, oraya doğru gideceğiz ve orada bir havaalanı vardı.
Sağlam şehir geliyor.
Havaalanından
Atilla'ya giderim, Cüneyt orayı patlatamaz.
ne diyor?
<laughs> Sağlam. Orada güven değil.
Orayı da yok edeceğiz. Yanımda Cüneyt var. Bombacı Cüneyt. Yine bombacılığını konuşturacak orada da. Atira'ya patlatacağız. Atira'ya gireceğiz. Bakalım ne kadar kalmış. Yok daha var. Evet, yarışıyoruz şu an Cüneyt Bey'le.
Drelak diye koyuyor.
Evet arkadaşlar. Cüneyt'le yollarda sekizinci günümüz. Sadece koşuyoruz yani bu oyun KOŞMA SMÜLASYONU.
Trans.
Çok da uykum geldi. Şu an onuncu gündeyiz. Ve gerçekten çok acıktık, çok susadık. Şehre bir an önce gitmeye çalışıyoruz ama kankam şimdi biraz E ile üçgenin şey şöyle gitmemiz gerekiyor. Yer değiştirdi yine. Şu tarafa doğru. Elimizde sadece bir pusulamız var arkadaşlar. Harita üzerinden pusulayla eşleştiriyoruz bu mevzuyu. Ee, o şekilde gitmemiz gereken yeri belir- belirliyoruz. Şimdi gideceğimiz...
Kanka çok güzel lan. Bana baksana.
Ne? Bakayım. Ha, flashlight mı açtın? Aynen.
Bayağı
Gideceğimiz yerde muhtemelen arkadaşlar P V P bölgesi olduğunu düşünüyorum. Çünkü oyunun kalbi aslında o şehir. Yani birçok oyuncu orada takılıyor. Gidelim bakalım. Orada bizim dışımızda kimler varmış hep beraber görelim. Aa, geldik bu arada ha.
Nereden duyacak ya? Hmm.
Vallahi geldik bu arada. İşte bu şehir. Sağ taraftaki şehir olması lazım kanka. Evet, zaten hafif kasmalar <laughs> başladı. Çok hafif.
Geçen E T S oynuyoruz. Ayıp söylemesi. Tavsiye ederim.
<laughs> Güzel mi ya o oyun?
Ee, E T S ya güzel de işin sıkıntısı sağını solunu bilmeyen biriyle E T S iki oynayınca bayağı bir sıkıntı yaşayabiliyoruz.
Mete.
Hayır Mete değil. Vallahi Mete.
Evet.
Mete ile oynayamıyoruz da biz onu bir kere denedik de olmadı o.
İlginç.
Burak falan da vardı da.
<laughs>
Caner de değil. Bizim koç da değil.
Anladım.
Tanımayacağım biri de. Sağını solunu bilmiyorum.
Kankam sol tarafta böyle bir tane bir bina var. Çok merak ettim lan, inşaat alanı.
Ha. Bakalım.
Bir gel bir gelse. Aha, askeriye kanka.
Hadi ya. Go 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 go.
Vallahi let's go. Arkadaşlar askeriyeyi bulduk bakalım.
Kanka şeylere vurmayalım zombilere eğer. Hadi.
Zombi, aynen zombi vurma çekiçle. Ee, baltayla falan dalmamız lazım.
Bak yine aklıma ne geldi biliyor musun?
Yalnız eğilme vakti geldi bence.
Zombi çı... Ha, neydi?
Ona lan. Kankam e, şimdi burayı iyice bir keselim.
Aa, Night Vision'ımız yok bizim.
Uzaktan. Zaten gece değil. Gerek yok yani. <laughs> Kankam.
Ama bence gece gelir. B'ye basalım. Efendim bir ölçeyim ben burayı.
Hemen ikimiz de dürbünlerimizi.
Evet, çantanı görüyorum şu an. Çantanın işlemesi çok güzel.
Bravo altı, Bravo beş, Bravo altı. Şu an görüş alanımda kimseyi göremedim.
Kanka şurada bir tane şey var. Oha.
R- Rapor ver takım, rapor ver. Koordinatları alabilir miyim, oraya birkaç grenade atalım.
yüz yetmiş üç iki yüz seksen altı ikiden bir. Pardon.
C S G O I P'si gibi verdi. <laughs> Evet, C S G O sunucumuz bu.
İddiaya, iddiaya gitti.
<laughs>
<laughs> Yok kanka lan, iddia son maç sonuçlarıydı.
Kanka kimse yok galiba. Ha.
Kankam kimse yok. Ee, elimize artık silahlarımızı alalım. Let's go.
Buna silah diyorsun da bu canavar yani.
Hakikaten elimizdeki silahsa şu ne yani, değil mi? Bu ne?
Yani su tabancası.
Mesela. Arkadaşlar burada çok dikkatli olmamız lazım Cüneyt'le. Hakikaten ben burada birilerinin olabileceğini düşünüyorum.
Bak şu an gayet dikkatliyim mesela, görüyor musun? Ben aksiyon mu? Tam ayağınıza geldi.
Overlock makinesi ayağınıza geldi. beş dakikada ölünür. Hemen yeni oyuna geçilir.
<laughs> Grup yapılır.
Kankam harbiden hiç korkmuyorsun ha. Çok çılgın bir delikanlısın kardeşim.
Ha, ne olacak? Yani geri doğarız yani. Ben mi korkacağım?
Şu o zaman şuradan merdivenden yukarı çıkalım. Kankam ama onun...
Korkunun Ece'ye faydası yok. Ece kim?
Ece kim?
Tanımıyorum. <laughs> Buradan Ece'ye ne var lan?
<laughs> Selamlar.
Oha, grenade launcher var.
Nerede buldun yine onu? Bakayım.
Yalan lan. Bir şey olabilir mi? Öyle bir mantık var mı?
<laughs> Kanka sen varsan kesin vardır yani granit ustası.
Baba baba mermileri kap hemen çakal. Ben aldım kaç?
Kanka mermi. Aynen benim olayım mermi zaten ama çok fazla mermim var.
Beş tane.
O yüzden şu an oralı olmayacağım pek.
Ha, ben olurum. Benim yerim çok.
Oğlum yemleniyor muyuz acaba şu an biz ya?
Arman Hadi yemleniyoruz. Ne olacak? Hadi yemlendik.
Kanka ölmek istemiyorum ya.
Tamam ben gideyim önden kanka.
Kanka senin de ölmeni istemiyorum.
O zaman oyunu kapatalım. Ölmeyiz yani, bak sınırsız.
<laughs> Yok dikkatli git. Dikkatli gideceğiz kanka.
Kanka dikkatli gidilmez. Genellikle bu oyunu oynayan kişiler fakir, F P S düşük insan. Bam güm pat pat pat, taktik taktik yok bu oyunda.
Kanka oğlum her yerde bir sürü silah var. Buralar full silah kaynıyor, okey. Ee, ama silahıma uygun bir tane dürbün bulamadım. Zombi geliyor kanka. Bana geliyor.
Ben iler.
Hiç senlik bir işi yok onun. Hemen şuraya da bakacağım. O zombi gelene kadar ben bakar çıkarım buraya. Evet. Oo, Baretta var abi. Makarov'dan daha iyi.
Bakalım. Bakalım.
Bu ne kullanıyor? on beş R N D dokuz çarpı dokuz. Şu. Makarov.
Dur bakalım bir şeyler var mı?
<laughs> Aha, aha.
Dur o geldi.
İki tane zombimiz var. Bunlar birbirlerini kovalarken. Kanka madem sen şey diyorsun.
Bunlar nereye gidiyor oğlum? Maymun musun?
Sen sıktın. Ha.
Ben sıkıyorum. Hala ben sıkıyorum.
Lan biri lak diye bir koyacak, elim ayağıma karışacak, onu merak ediyorum.
<laughs> Şuraya bakalım arkadaşlar hemen. Evet. Ee, burada da yok abi. Yalnız var ya ne kadar otoriter olduk ha. Gidiyoruz her yere bam bam bam. Hepsini kafasına sıkıyoruz. Korkma yok. Cüneyt'ten geldi bana bu ee, şey.
Enayilik.
Yürek.
<laughs>
<laughs> Aha. Çok güzel. Bunu alabiliyor muyum? Alamıyorum. Zaten işime yaramamış. Sen misin?
Ben sıktım.
Okey.
Ben sıktım.
Evet. Kankam soldan da geliyor bir tane. Hemen karşında. Çok. Çok güzel.
Oha cesetlere bak.
Şuralara bakalım. Birileri var mı diye bakıyorum. Şimdi biz neredeyiz abi? Onu bir çözelim. Atira'da değiliz arkadaşlar. E'ye doğru koşmaya devam edeceğiz. Yani şöyle gideceğiz arkadaşlar. Tam böyle. Evet. Şuraya bir bakalım. Tamam. Vallahi arkadaşlar bir yığın silahımız. Oğlum burada bir tane Tokarev diye bir silah var ha. Ben bunu çok merak ettim. Bunu alacağım yanıma. Tokarev. Ne kullanıyor acaba bu silah? S T kırk diyor. Şunu kullanacak sanırım. Kankam ben şu silahı şununla değiştiriyorum. Ee, ve Melee Rifle diyor. Şunu... Allah bir kim ateş ediyor?
Ben. Hani aksiyon nerede?
Oğlum ödüm bokuma karıştı ya.
Değil mi? O metal sesleri falan fena ya. Olur olur şöyle.
Bu ne abi?
Niye ben ateş ettim?
Okey. Şunu da alabilirsem alamıyorum. Tamam. Buna bir tane şimdi artık dürbün takma vakti geldi. Takamıyorum. Evet, şu an elimde değişik bir silah var. Umarım beni yarı yolda bırakmaz. Ama ben yine de risk almak istemiyorum. O yüzden elime tekrar eski silahımı aldım arkadaşlar. Biz burada bayağı mezba yaptık yani burayı.
Susturucu var mı oyunda?
Hı?
Susturucu var mı oyunda?
Ne var mı?
Susturucu.
Ha var.
Tamam.
E'ye doğru gidecektik. Kankam şöyle gitmemiz lazım artık.
Tamam.
Bizim silahımız milahımız var. O yüzden koşma simülasyonuna devam ediyoruz arkadaşlar.
Atira'ya doğru yoldayız. Ee, on üçüncü gün. Hala hayattayız.
Günlerden cuma. Bak işaret.
Sağ tarafta bir şehir var. Oo, gel kankam.
Hmm.
Şurada şöyle bir yer var.
Bak burada karışık olabilir ama Atresa merkezi bir yer bu.
Bakalım. Evet. Bakalım burada ne varmış arkadaşlar. Hemen girdiğimiz, e, bulduğumuz yerleri kolaçan etmeye başlıyoruz. Umarım kimse bizi görmez ve vurmaz. Şurada bir tane zombi var. Şuraya bakayım. Kimse görünmüyor şu an. Şöyle bakalım. Yok, şu an serbest görünüyor kanka buralar.
Okey. Bir araba bulsak güzel olur.
Sıkıntı yok. Harbiden ya, bir tane araç bulursak arkadaşlar bizim işimiz çok daha kolay olacak da. Aracı da bulmak zulüm ya. Çünkü aracı buluyorsun, tekerini bulmak lazım herhalde. Öyle bir mevzular olmalı. Evet arkadaşlar, fabrikaya geldik. Şu fabrikanın içinde neler var çok merak ediyorum. Ulan birisi çıkıp kafamıza vurmasın.
Doğum... Evet. Değil mi? Bana öyle geldi. Bura biraz tehlikeli oldu.
Şurada merdiven var abi. Çıkalım bakalım ne olacak. Kankam kaybetmeyelim birbirimizi. Tamam, ben seni görüyorum.
Burada bir şey var, var mıdır acaba?
Oo, bak sen.
Ne oldu?
Kanka kapı kilit falan koymuşlar. Acaba kırılıyor mu?
Hadi ya.
Bakayım. Yok abi.
Bence oraya direkt oyundaki sunucu sahipleri yapmış olabilir belki.
Vallahi olabilir. Kapatmışlar arkadaşlar şu an. Ve oraya giriye girilmiyor şu anda. Öyle bir durum var. Biz şuradan aşağı inelim.
Alt kattan he, aynen aynen kapatmışlar buraları.
Kapatmışlar değil mi?
Hmm, sunucuyla alakalı.
Arkadaşlar şu an birilerinin base'ini bastık. Ama hiç kimse yok.
Kanka kilidi her kapıya koyabiliyorlar mı?
Acaba göreve falan mı çıktılar buraya? Evet, koyulabiliyor. Öyle biliyorum yani. Ya da oyunun kapattığı yerler mi diyeceğim ama oyunda buralar açık.
Kanka ben, ben atışım.
Sen mi ateş ettin? Tamam, okey. Tamam, sen onu indirdin. Biz bu arada neredeyiz? Bu bulunduğumuz yer. Biraz S ve E'ye doğru gitmemiz gerekecek. Aynen böyle benim koştuğum güzergahta olacak. Şuraya bir bakalım. Normalde burası çok build. Yani içeride çok fazla şeyin bulunduğu yerler. Bir sürü odası olacak bakın buranın. Ben iki numaralı silah çekeyim.
Kanka sanki orada hiçbir şey çıkmıyor.
Kankam bir zombi sesi geliyor. Vallahi normalde kanka buradan çok fazla şey çıkıyor. Genelde. Allah Allah sen misin?
Ha, zombi sana mı geldi?
Ateş ettin mi?
Ha ettim ettim. Evet.
Ha tamam. Tam o arada ben zombinin önünden geçiyordum kanka. Yanımdan geçtim Erma. Burada bir sağlık paketi gibi bir şey var.
Üst katta bir şey var mı?
Gerek yok. Ha üst kata sen bak, ben alt kata bakayım.
Kanka ben şeye çıktım da.
Neye?
Ee, şey çatıya çıktım.
Tamam.
İndim geri. Kanka buralarda hiçbir şey çıkacağını düşünmüyorum.
Burada hiçbir şey yok abi.
Nereye gidiyoruz?
Biz arkanın yanındayım. Biz E'ye doğru gideceğiz. Şöyle gideceğiz kanka. Şuradan çıkacağız. Oraya doğru koşacağız. Peki. Evet. Buradan da bir şey çıkmadı arkadaşlar. Ee, bizim asıl heyecanlandığımız nokta Atira. Atira'da gelmek üzereyiz şu an. Evet arkadaşlar. Bu bölümü burada noktalıyoruz. Ee, sizler de eğer bir dahaki bölümde başımıza neler gelecek oyunun görmek istiyorsanız eğer ve video hoşunuza gittiyse yorumlarda belirtmeyi ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.